Vatandaş Konuşuyorum bu haftaki bölümünde vatandaşlarımıza bir günlüğüne ülkeyi yönetme şansınız olsa ilk yapacağınız şey ne olurdu diye sorduk. Cevapları gelin hep birlikte seyredelim. Bir günlüğüne ülkeyi yönetme şansınız olsaydı ne yapardınız ilk olarak?
Çok şey var ama yapılacak. Bilmem.
Örnek verelim ya.
İnan aklıma bir şey gelmedi. Çok derdi var bu ülkenin. Nereden başlanmalı bilmiyorum ki.
Tayyip'i göndermek olurdu.
Ama zaten o zaman Tayyip Erdoğan olmamış oluyor. Siz yönetmiş oluyorsunuz ya. Ondan sonra ne yapardınız?
Hak, hukuk, adalet uygulardı.
Ülkeyi yönetme şansınız olsa bir günlüğüne böyle bir görev verilse size ilk yapacağınız şey ne olurdu?
Ben ilk yapacağım şey işte şey yapardım. Ee, aç kalanların karnını doyurmaya çalışırdım. Yolda kalanları işte ev yapmaya çalışırdım. Öyle.
Yani ilk, ilk bir gün yani bir günlük ev yapmaya fırsat olmaz o bir günde muhtemelen de.
Bir günlüğüne işte. Evet, olmaz da ama aç kalanları doyurmaya çalışırdım.
Onun dışında daha kolay bir şey.
Denetim olurdu.
Yani denetim derken açalım.
Denetim derken e, bütün yolsuzlukların önünü kesmek için bir şeyler yapmam gerekirdi.
Bir günlük sürede peki ne yapardınız?
Muhtemelen. Bir günlük sürede ne yapabilirdim? Hiçbir şey yapabileceğimi zannetmiyorum ama yapılanması için bir günde ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın. Arınma günü ilan ederdim.
Herkese bedava dağılır.
Vallahi önce ben askerlerimizi göndermezdim hiç öyle oraya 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 göndermezdim. Kendi askerimiz kendi sınırımızda kalmalıydı. Bir günlüğüne savaşı yani istemezdim.
Yani yani şöyle mi? Bir günlüğüne yetkiniz var ve ilk yapacağınız şey askere sınırdan dönü emri vermek mi olur?
Aynen. Aynen asker kendi sınırlarımızın içinde durmalı.
Doğru.
Başka yerlere savaşa göndermem.
İlk yapacağın icraat ne olurdu?
Ekonomi düzeltmek.
Peki bir günle ilk eylem planın bu yönde, yani ekonomiyi düzeltmek üzere yapacağın ilk eylem ne olurdu?
Vatandaşı rahatlatmak.
Abicim iyi güzel diyorsun da hani bunun için ne yapardın?
Artık bilmiyorum, zorlardım herhalde. Hayat şartları zor. Ekonomi şu anda Türk bir insanın tek, tek derdi ekonomi. Başka bir şey yok. Ekonomiyi düzeltmesi lazım. Kim gelirse. Ben olayım, sen ol, Ahmet olsun, Mehmet olsun. Ekonomi çok berbat.
Sen olursan o zaman ekonomiyi düzeltirdin. Bir günlüğüne ülkeyi yönetme görevi sana verilse, böyle bir şansın olsa ilk yapacağın şey ne olurdu?
İnşallah.
Şu kadına şiddet ve tecavüzcülere engel olurdu direkt. Bunları engellerdim. Zaten en büyük sorun da bu zaten.
Yani Türkiye'nin en büyük sorununu bu olarak mı görüyorsun?
Evet, bu. Çünkü daha hukuk yok yani. Adalet yok.
Asgari ücreti yükseltmek, emekçilerimizi daha iyi şartlarda geçimlerini sağlamak, çiftçilerimize aynı zamanda destek vermek. Ee, çünkü şu an ne yazık ki çok zor, çok zor şartlarda hayatımızı idame ettiriyoruz. Ev kiraları zaten alıp başını gitti, biliyorsunuz, takdir ediyorsunuz ki. İlk yapacağım şey bu olurdu ya. Ee, destek vermek olurdu hem çiftçimize Hem e, yardıma muhtaç olan ailelerimize ve en önemlisi asgari ücreti.
Öyle bir şansın olsa ilk değiştireceğin şey ne olurdu?
İlk de önce bir işsizliği çözmemiz gerekiyor. Sonra eşit hak olarak herkese dağıtmamız. Yani kim tanıdık, yandaş, yoldaş olmayacak. Herkes kimin ihtiyacı varsa onu karşılayacaktık.
Ya bir günde bunu yapardım diyorsun.
Yapmaya çalışırdım yani. Yapabildiğim kadarını yapardım.
Böyle bir göreviniz olsa bir günlüğüne iktidarda siz varsınız Cumhurbaşkanının yerine. Yapacağınız ilk şey, değiştireceğiniz ilk şey ne olurdu?
İlk şey yine Tayyip'i oraya oturması olurdu.
Abi bir günlüğüne ülkeyi yönetme şansın var. Ülke yönetimi sende, şahsın olarak sende. Bir günde ilk olarak değiştireceğin şey ne olurdu?
Değiştireceğim şey mi? Ülkeyi yönetiyorum. Şu anda bütün C H P'yi meclisten alırdım. Tamamını.
Neden peki abi?
He?
Neden?
E, Türkiye'nin huzurunu bozuyorlar. Huzur bozuyorlar.
Bir günlüğüne iktidara gelseniz şahsınız olarak. Yani size diyecekler ki bir günlüğüne Türkiye'yi yönetme görevini size veriyoruz. İlk yapacağınız şey ne olurdu?
Ama vallahi hiç yönetmek istemem. Yok, başımı ağrıtmam ben. Uğraşamam yani.
İlk yapacağın şey ne olurdu?
İlk önce fakirlerin karnını doyururdum. İhtiyaçların, ihtiyacı olan insanlara öncelik atardım. Ondan sonra Suriyelileri derhal Türkiye'den gönderirdim. Bu mültecileri bu kadar ben barındırmazdım yani. Önce kendi vatanıma, vatandaşıma sonra. Önce kendi sonra komşuya demişler değil mi? E baba bir evin maliyetini baba alıyorsa baba yönlendirmesi bilmesi lazım, idare etme ama o yok maalesef.
Bir günlüğüne ülkeyi yönetme şansı verdiklerini düşünelim. Siz ülkeyi yöneten tek insan konumunda olacaksınız. İlk yapacağınız şey ülkede ne olurdu?
Yabancıları dışarı atmakla. İlk görevim o.
En önce Suriyelileri kapı dışarı. Türklerden başka hepsini, sadece Suriyelileri değil, en başta Suriyelileri. Bir de hayat pahalılığı.
Anladım.
En büyük sorunumuz onlar.
Siz ne yapardınız teyzeciğim?
Yabancıların toptan yakın hepsini atardım. Bizim gençler işsiz güçsüz dururken onları besleyemezdim. Beslemezdim. Benim çocuğum iki üniversite mezunu işsiz. İşsizler üniversite imtihan şeyde üniversiteyi bitir. İmtihanı kazan işe gireme, imtihana girmeli ilkokul mezunları makam sahibi. Hayır, öyle bir şey olamazdı.